Çok mu mutlusun? Gel buraya. Bugün Kerem'le beraber A101'den aldığımız parfümü açacağız. Parfümümüzün adı neydi Kerem?
Diyor havaş.
Aferin be. Sen nereden biliyorsun? Dior Sauvage parfüm aldık A101 internet sayfasından. Şimdi bakalım içerisinden ne çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. İnşallah parfüm çıkar. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Hop. Şöyle bir kutusu var. Bakalım. Açıyoruz.
Çiçek. Havaş.
Evet.
Hava seçtik baba.
Evet.
Hava seçtik.
Bakalım.
Yavaş.
Gel buraya gel. Gördün mü parfümü?
Böyle. İçinde hayvan baba.
Hı?
İçinde hayvan.
İçinde ne var? Bilmem, böyle bir kağıt çıktı. Neymiş bu? İade formu diye bir şey. Ya en azından parfüm çıktı. <laughs> Tamam gel. Şimdi parfüme bakacağız. Tamam gel yanıma gel bakalım ya. Gel sen.
Adı ne? Diyor Havaş.
Evet.
Diyor Havaş.
Şöyle.
Bakayım.
Bak sen de bak. Böyle kutusu. Hadi bakalım. Şöyle ki bu parfümün 200 milim, inşallah öyledir. 200 milim diye aldık. EDP olanı normal liste fiyatı 1400 liralardaydı. Biz A101'den bunu 760 lira gibi bir fiyat aldık ama umarız orijinaldir. İnanmıyorum ya. 100 milim. Nasıl yani? İnternet sayfasında 200 milimdi bu. Nasıl böyle bir şey olabilir? 100 milim bakın. 100. Nerede yazıyor?
Bakın.
Şurada.
Nerede hadiyor baba? Nerede hadiyor?
Görünüyor mu? Yani şurada bir yerde görünmesi lazım.
Nerede hadiyor?
100 milim. Bakın 100 milim. Aa, inanmıyorum ya. Şöyle içinden çıkan kağıdı da göstereyim. Bakın. A101'den aldığımız okunuyor mu?
Bir fokus yapmıyor. Nerede yazıyor? Şurada. Şu elimi koyduğum yerde. Bakın. 200 milim. 760 Türk lirasını aldık. Ucuz aldık diye seviniyorduk ama hiç beklediğimiz gibi olmadı. Zaten adamlar içine iade formu da koymuşlar. Yani muhtemelen <laughs> bizim bunu iade edeceğimizi tahmin etmişlerdir. Allah Allah. Neyse bir arayalım, şikayet edelim bakalım yani. Yapacak bir şey yok. Açtık ama yani sonradan fark ettik. Bu <laughs> video buraya kadarmış. A101 işte yani. Hiç beklediğim gibi olmadı ya. Daha önceden de ben A101'den bir siparişim olmuştu. Yarısı gelmişti. Yani 16 parça siparişim olmuştu. 8 tanesini, 8 parçasını göndermişlerdi. Bunda da işte böyle bir şey, rezillik yaşadık yani. Yapacak bir şey yok artık, arayıp yani uğraşacağız ya. Yoksa yani illaki bir şekilde ya şey olur yani, hakkınızı alırsınız bir şekilde ama yani ben neden uğraşayım ki? Neden zaman harcayayım böyle bir şey için? Moralim bozuldu yani. Çay içeyim bari. Kerem sen ne diyorsun bu konuda? Hı? Bak bizim istediğimiz gelmedi oğlum. Başka göndermişler ya. Of. Tamam, yapacak bir şey yok. Hiç açmayacağım. Bunu da hiç kullanmayacağım zaten. Artık ne diyecekler bir arayalım bakalım.
Dedi baba.
Tamam.
Hangi büyüğünden an baba?
Evet oğlum. Tamam bakalım. Hadi bay bay.